Devam ettirdiğimiz kökünü kurutma operasyonlarıyla sabahın bu vaktinde karşınızdayız. Öncelikle milletimize, ülkemize hayırlı sabahlar diliyoruz. Bu sabah saat 5.30 itibariyle Batman'da 32.sini düzenlediğimiz kökünü kurutma operasyonunu gerçekleştirmiş olduk. Hem Batman Valimiz, Emniyet Genel Müdürümüz, Batman İl Emniyet Müdürümüz ve yine Batman Jandarma Komutanımız, Narkotik Başkanımızla birlikte ve Batman'daki birim amirlerimizle birlikte 1105 kahraman arkadaşımız sabahın erkeninde 107 ayrı adres ve 107 şüpheliye yönelik başlattıkları bu operasyonda bir helikopter, 5 hava aracı, 15 narkotik köpeğiyle birlikte 101 şüpheliyi, yani bu uyuşturucuyu satanları, dağıtanları, ticaretiyle iştigal edenleri yakalamış oldular. Her birine ayrı ayrı bütün kahraman arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Uyuşturucuyla mücadelemiz büyük bir inançla, azimle ve milletimizi bu illete bulaştırmak isteyenlerin kökünü kurutana kadar devam edecektir. Şunu ifade etmek isterim. 2023 yılında uyuşturucu, imal, satış, kullanıcı, her türlü suça bulaşan 313 bin gözaltı gerçekleşti. 29 bin tutuklu gerçekleşti. Toplam 122 bin civarında metruk bina tespit ettik. Ve 2022 yılı dahil olmak üzere bunların şu ana kadar 108 binini, kimini yıktık ki 89 bin bu yıkılan sayı. Geri kalanını da rehabilite ettik. 108 bin bina 122 binadan rehabilite edilmiştir. 14 bin bina kaldı. Çünkü bu metruk binalar vatandaşlarımızın da bildiği gibi hem uyuşturucu hem de asayiş olaylarında hakikaten toplumun huzur ve güvenini bozmaktadır. Yine bunun yanı sıra uyuşturucudaki ölümlerimiz, uyuşturucuya bağlı direkt ölümler Türkiye'de her geçen gün azalmaktadır. 941'den 270'e düşmüştür bu sayı. Geçen yılda 146 ile gidiyoruz. Adli tıp rakamlarını verdikçe kamuoyuyla da paylaşıyoruz.
Dünyada Almanya'da milyonda 29, Amerika'da milyonda 314, bizde ise ölümler milyonda 5 seviyesindedir. Ama onların kat be kat altı olmamız bizim için kifayetli, yeterli değildir. Bizdeki bu rakamın sıfır olması için büyük bir çaba sarf edeceğiz. Çünkü biz geleneklerine, göreneklerine, inancına, dinine, atasına, örfüne, komşuluğuna sahip bir milletiz. Ve biz bu uyuşturucu illetini ülkemizden söküp atacağız. Bunun için de büyük bir mücadele ortaya koyuyoruz. Yine aynı şekilde uyuşturucuyla mücadele kapsamında 62 vilayetimizde kanalizasyonlardan aldığımız atık sularla uyuşturucunun hem nevini hem de kullanım biçimini hem de kullanım miktarını her 3 ayda bir takip ediyoruz. Yine bunun yanı sıra narko alan projemiz var. Narko alan projesiyle 20 büyük vilayette alan kapatarak uyuşturucunun kullanıldığı değerlendirildiği özellikle bir takım yerlerde ve mahallelerde o alanları kapatarak o alanlardaki operasyonlarımızı devam ettiriyoruz. Narkolog projemiz var. Orada da şu ana kadar 150 bine aşkın uyuşturucu satıcısı, uyuşturucu kullanıcısının bilgilerine ne zaman başladı? İlk ne zaman nerede kullandı? Kim başlattı? Ailesinin durumu dahil olmak üzere hangi uyuşturucu neviyle başladı? Bütün bunlara göre yaptığımız araştırmalar bize yol haritamızı ortaya koymaktadır. Nerede kullanıyor, nasıl kullanıyor ve bütün bunlarla ilgili elde ettiğimiz verileri ve bilgileri de her yerde kullanıyoruz. Değerlendiriyoruz ve politika oluşturuyoruz. Yine en önemli meselelerden bir tanesi, vatandaşımız rahat olsun. Her vilayetimizi 42 kriterle ölçüyoruz uyuşturucu riskini. Aynı zamanda her ilçemizi 32 kriterle ölçüyoruz yine uyuşturucu riskini. Bunu valilerimiz, il emniyet müdürlerimiz, savcılarımız, hakimlerimiz hemen hemen herkesle, yani bu olayla ilgili herkesle de paylaşıyoruz ve buna göre de tedbirlerimizi almaya devam ediyoruz. Şunu ifade etmem gerekir. 2023 yılında bu mücadelemiz kararlılıkla devam edecektir. Yine bir bilgi daha arz etmek isterim kıymetli vatandaşlarımıza. Yaklaşık 2018'den itibaren merceğimizde olan metamfetamin geçen yıl, yani 2022 yılında 16.1 ton, yani 16 ton 100 kilo yakalandı. Yine en önemli PKK'nın uyuşturucu kalemlerinden birisi olan kök kenevirde de yaklaşık 101 milyon kök kenevir, 9 milyon da skunk bitkisi olmak üzere 110 milyon yakalandı ve bu toplam geçmiş yıllarda hesapladığımızda 289 milyar liralık bir terörün finansmanının önüne geçilmesini sağlamış oldu. Bu vesileyle ben özellikle bu operasyonları gerçekleştiren kahraman arkadaşlarımızı bütün milletimiz adına tekrar tebrik etmek istiyorum. Allah ayaklarına taş değdirmesin. Sabahleyin saat 5.30'da onları uğurlarken de aynısını söyledim. Evden ailelerin duasını alan bu kahraman arkadaşlarımızın Cenab-ı Allah ferasetini açık etsin. Etrafımızdaki coğrafyada ateş çemberi olmasına rağmen güvenlik güçlerimizin ortaya koymuş olduğu hakikaten büyük bir gayret ve fedakarlıkla ülkemiz huzur ve güven içerisinde inşallah 2023 yılında da hem ülkesini büyütmeye, zenginleştirmeye, hem huzurunu etrafındaki coğrafyaya yaymaya devam edecektir. Ve bu hayırlı günler diliyorum. Sorunuz var mı arkadaşlar? Teşekkür ediyoruz.